Beşinci round başladı. Başlar başlamaz dördüncü rounddaki gibi sarılmalar var. Sol direk iki tane arka arkaya. O üzerindeki tedirginliği, şaşkınlığı attıktan sonra Kell Brook şimdi çok ciddi bir yumruk kombinasyonuna maruz kaldı. Golovkin adeta yıpratmaya başladı. Arka arkaya yumruklarla Kell Brook'u bunalttı bunalttı. Kell Brook şimdi rakibini boşa almaya çalıştı. Genelde sokakta, caddede, alışveriş merkezlerinde bu maç konuşuluyordu. Her yerde hemen hemen. Hep bana şunu sordular. Yüzyılın maçı Pac-Man Floyd maçı gibi durgun geçer mi? Asla geçmez demiştim. Ronaldo ile Messi'nin maçı bu. İkisi de atak boksu seven boksörler bakın. Aparkat. Bu iki boksör için de hücum yapmamak silahını kaybetmek demek. Sol direk. Sol direk, sağ direk. Golovkin şimdi. Havlu geliyor sevgili izleyiciler. Hakem görmedi. Havlu geliyor. İnanılmaz bir ana tanıklık ediyoruz. Evet, hakem görmedi. Devam ettiriyor. Devam ettiriyor. Sol direk. Şimdi havluyu attı. Şimdi havluyu attı ve Golovkin dünya şampiyonu. Unvanlarını korumaya devam ediyor. Kitabı yazılacak bu karşılaşmada Golovkin için de şiirler yazmak, şarkılar bestelemek lazım. İnanılmaz bir adam bu. Olağanüstü bir performans ve Golovkin krallığını sürdürüyor. Kell Brook ilk yenilgisiyle tanışıyor. otuz altıncı maçında otuz üçüncü nakavtuna imza atıyor. Sevgili izleyiciler,
Call to the contest. Challenger retires, the winner by T K O victory. His record now thirty-six and oh, thirty-three K Os, twenty-three consecutive wins by knockout. Still the undefeated, universally recognized middleweight champion of the world, Gennady Gennadievich Golovkin, A K A Triple G.